Karşımıza Esad rejimi yok bir taraftan.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Dream League 2019'da Fenerbahçe logosu nasıl yapılır sizlerle onu göstereceğiz.
Amerika Birleşik Devletleri PKK'yı PKK Amerika Birleşik Devletleri'nin bayrağı altındaydı biliyorsunuz.
İlk önce YouTube'a giriyoruz.
Yıllarca.
Kanalıma abone olmadıysanız sayfamı beğenmeniz ve kanalıma abone olmanızı arz ederim.
Şimdi bütün bu mücadeleler asil olarak ekonomik bir boyutu yok diyen insanlar, Türkiye'nin herhangi bir İsrail müdahaleye baskı yok diyen insanlar buna inanmamızı mı bekliyorlar?
İlk önce Google'a giriyoruz. Burada Kit Dream League Soccer 2019 yazıyoruz. İlk sayfaya giriyoruz.
Yani bu akla, mantığa, her şeye aykırı bir şey.
Burada istediğiniz takımı seçebilirsiniz.
Dolayısıyla bir ekonomik boyutu da var, siyasi ekonomik boyutu da, siyasi boyutu da var.
Ben Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçe'yi seçtim.
Yani geçtiğimiz sene işte belediye seçimleri sırasında hemen seçimden 2 gün önce doları zıplattılar Türkiye'de.
Şimdi burada bu
Yani bu çok açık bir operasyondu.
Fenerbahçe logosuna basıyoruz.
Ve medya üzerinden algı operasyonlarına bakın.
Burada bağlantıyı kopyala var.
Türkiye devlet algı operasyonlarına ve tabii ki sosyal medya.
Kopyaladık. Şimdi oyuna giriyoruz.
Aslında bugün geleneksel medyayı da çokça aşan bir şekilde hepimizin bildiği gibi sosyal medya yön veriyor ve burada da büyük data dediğimiz, big data dediğimiz bir mesele var. Bu data üzerinden insanların yönelimleri, bunlar
Pardon. Pardon, çok kusura bakmayın.
biliyorsunuz 7 sistemler
Çok özür dilerim. Kulübüme giriyoruz. Takımını özleştir basıyoruz. Buraya giriyoruz. Burada indir butonu var. İndire basıyoruz ve ona siliyoruz burayı.
manipülasyonlar
Ben önceden yapmıştım.
üzerinden, sosyal medya
O yüzden kusura bakmayın.
bilgileri, verileri üzerinden
Siliyoruz. Burada bağlantıyı kopyaladığımızda yapıştıra basıyoruz ve onaylaya basıyoruz. Görsel başarıyla indirildi.
size özel
Şimdi çıkıyoruz buradan.
mesajlar, size enjekte ediliyor. Manipülasyon var maalesef.
Pardon, pardon.
Taktik tarafı. Bu açıdan baktığımız zaman
Şimdi tekrar Google'a giriyoruz. Şimdi de formayı nasıl indireceğiz onu size göstereceğim. Formaya basıyoruz. Burada pardon, çok özür dilerim. Burada istediğiniz formayı yapabilirsiniz. Burada bağlantıyı kopyala diyorsunuz ve Google'dan çıkıyorsunuz, oyuna giriyorsunuz. Buradan yine geriye basıyorsunuz. Burada formayı düzenle var. Sileyim. Formaları sil. Tamam. Şimdi indire basıyoruz. Bağlantıyı kopyalıyoruz. Görsel başarıyla indirdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey yolunda gitti. Fenerbahçe logosunu da indirdim. Gördüğünüz gibi Fenerbahçe şeyi de var. Evet, gördüğünüz gibi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz kendinize iyi bakın.
Side by side when you walked in the room. It feels like the first time I've ever seen that. We die side by side. This is what I'm feeling.